Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Melike ve şu an izlediğiniz video benim ilk YouTube videom. Umarım beğenirsiniz. Sizlere bu videomda tam tutan çok güzel bir profiterol tarifi vermek istiyorum. Videoda gördüğünüz gibi çikolata sosuyla, iç kremasıyla ve hamuruyla gerçekten mükemmel bir tarif. Buyurun geçelim tarife. Öncelikle tenceremize bir su bardağı suyumuzu alalım. Suyumuz kaynamaya başladığında ise içerisine yüz gram tereyağımızı ekleyelim. Tereyağımız erimeye başladığında ise içerisine bir çay kaşığı şeker ve bir çimdik tuz ilave edelim. Suyun içerisindeki tereyağının tam olarak eridiğinden emin olduktan sonra bir su bardağı dolusu unumuzu ekleyelim. Ve bu esnada ocağın altını kısalım. Hamurun içerisinde un topağı kalmayacak şekilde hamurumuzu güzelce ezelim. Zaten bu işlem bir iki dakika sürüyor. Hamurumuz hemen tencereden ayrılıyor ve toplanıyor. Gördüğünüz gibi ben içerisindeki topakları eziyorum. Ve hamurumuz hazır. Hamurumuzu hızlı soğuyabilmesi için başka bir kaba aktarıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir püf nokta var. Hamurumuz ne çok soğuk olacak ne de çok sıcak olacak. Çünkü içerisine kırdığımız yumurtaların pişmesini istemeyiz. Ben biraz daha hızlı soğuma için hamurumuzu buzdolabına kaldırdım. Hamurumuza üç adet yumurta kullanacağız. Yumurtaları teker teker ekliyoruz. Bu esnada mikser kullanabilirsiniz. Pratiklik açısından daha iyi olacaktır. Ancak ben el çırpıcısı ile çırpıyorum. Hatta birazdan göreceksiniz, el çırpıcısına da dolandığı için tahta kaşığa geçeceğim. Ama dediğim gibi son esnada bir tur mikserden geçireceğim. Tahta kaşığa geçtim ve ikinci yumurtamı da hamurumun içerisine ilave ediyorum. Onu da güzelce yediriyorum. Hamur yumurtayı yedikten sonra zaten kıvamını siz de fark edeceksiniz. Yapış yapış gayet güzel kıvamlı bir hamur oluyor. Yumurta konusunda kesinlikle tereddütünüz olmasın. Çünkü gerçekten fırın pişirme süresini iyi ayarlarsanız, onları da anlatacağım. Hamurunuz kesinlikle yumurta kokmuyor. Son yumurtamı da ekledim ve onu da aynı şekilde yediriyorum. Ve en son az önce bahsettiğim gibi hamurumu mikserden geçiriyorum. Yumurtanın tam olarak hamurla özleşmesini sağlıyor. Çünkü ne kadar elle çırpsak da bu kıvama ulaşmamız biraz uzun sürer. O yüzden mikser bu açıdan çok iyi. Hamurumuzu mikserden güzelce geçiriyoruz. Hamurun son olarak kıvamı bu şekilde görüyorsunuz. Ben hamurumu bir sıkma torbasına alacağım ama sizin sıkma torbanız yoksa hiç problem değil. Videoda birazdan göstereceğim. İki tane kaşık kullanarak hamurunuzu gayet güzel şekil verip fırın tepsisine dizebilirsiniz. Aynı kabarmayı, aynı sonucu elde edersiniz. Ama sıkma torbası bu açıdan çok pratik gerçekten.
Öncelikle videoda gördüğünüz gibi hamurdan biraz biraz yağlı kağıdın alt taraflarına sürüyorum. Çünkü hamuru sıkmaya başladığımda yağlı kağıdın kaymasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi aralıklı olarak hamurumu fırın tepsisine sıkıyorum. Boyutlarını benim yaptığım şekilde yaparsanız ben saydım yaklaşık elli elli iki adet profiterol hamurunuz olur. Gerçekten bereketli bir tarif. Ve bir kasenin içerisine su aldım ve parmağımı o suya batırıp profiterol hamurlarımın sivri kısımlarını düzeltiyorum. Çünkü onların o şekilde pişmesini istemiyorum. Daha yuvarlak, güzel, formlu bir hamur olmasını istiyorum. Ve hamurumuzu önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda otuz beş ila kırk dakika arasında pişiriyoruz. Hamurlarımız piştikten sonra fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz ve yirmi dakika daha fırının içerisinde bekletiyoruz. Kremamız için dört su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. Ardından dört yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı mısır nişastası ve bir su bardağı şekerimizi kremamıza ekliyoruz. Bu esnada ocağımızın altı kapalı. Güzelce karıştırıyoruz. Ve bir adet yumurta sarısını ilave ediyoruz. Dediğim gibi ocağın altı kapalı. Yumurta sarısı da güzelce kremamıza karıştıktan sonra ocağımızın altını yakıyoruz ve kremamızı pişiriyoruz. Göz göze olduğu zaman kremamız hazır demektir. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve kapattıktan sonra bir paket şekerli vanilin ve bir paket krem şantinin ben yarısını kullanıyorum. Sizler bir paket de kullanabilirsiniz. Her türlü yakışır ama bence yarım paket gayet yeterli oluyor. Ve kremamız videoda gördüğünüz gibi bu kıvamda. Gayet güzel. Hamurlarımızı ilk kırk dakikada kontrol etmek amaçlı içlerinden bir tanesini alıp kesiyoruz. Eğer içleri hamursa süreyi bir tık daha uzatabilirsiniz. Fırından fırına farklılık gösterir ama benim için kırk dakika gayet yeterli oldu. Gelelim çikolata sosuna. Çikolata sosumuz için bir paket sıvı kremayı sos tenceremize alıyoruz. Kaynama noktasına geldiğinde ise videoda gördüğünüz gibi kare olan çikolatalardan ben üç paket kullandım. iki sütlü, bir bitter olmak üzere. Kremamız kaynama noktasına geldiğinde çikolatalarımızı kremamızın içerisine alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sıvı olması sizi korkutmasın. Çikolatalar birazdan eriyecek. Yalnız ben sosu biraz kıvamlı sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Eğer siz biraz daha sıvı severseniz, ki soğuduğunda daha kıvamlı olabilir, İçine yarım çay bardağı süt de ilave edebilirsiniz ama ben gerek duymadım. Dolapta soğumaya bıraktığım iç kremamı daha güzel kıvam alabilmesi için bir kez mikserden geçiriyorum ve ardından sıkma torbasına alıyorum.
Ve evet, hamurlarımız hazır. Hamurlarımızı doldurmaya geldik. Altlarından küçük delikler açtım ve sıkma torbası ile hamurlarımı güzelce dolduruyorum. Sıkma torbanız yoksa hamurları ortadan ikiye kesip kaşık yardımıyla da doldurabilirsiniz. Hiç problem değil. Ve hamurlarımı sırasıyla güzelce dolduruyorum. Ve en güzel kısma geliyoruz. Çikolata anı. Gerçekten çikolata severler için mükemmel bir tarif. Dışarıdan aldıklarınızın iki katına, belki üç katına evde çok daha uygun fiyatlı yapabileceğiniz mükemmel bir profiterol tarifi. Ve bir klasik olarak videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.